P geliyor zaten, çıkma. Çıkma, sapsak düştü kanka içlerine. Oyna, Tuğda düştü. Oyna bak, deli gibi N P geliyor. Oyna. Sadece N P kasıyorsun. Kıpırdama.
Uğraşıyorum dur. Devam et.
sıfır sıfır olan var ya, süperli adam. sıfır sıfır soldaki süperli. Malis'te düştü onun.
Patladım tekne.
Patla. üç, iki ve seksenler aynı anda. Pa- sal gitsin. Sal seksenleri, sal arkasını yetmiş beşe de uzat. Uzat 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 uzat. Çek bana kanka, sen de benimle bekle. Çek bana, oyna. Aldım onka. Aldım. Oyna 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 bırakma. Mages tut. Süper düştü. Mages'i Parisli. Mages'i Parisli. Malisli. Sür şimdi üstüne. Sür şimdi üstüne. Sür. Sür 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 sür. Sür üstüne torlular. Sür. Sür. Sür kanka, sür üçlü beşli sür. Aldım oka, ölmeyeceksin. Aldım oka, ölmeyeceksin. Aldım. Oyna, kes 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 hepsini. Kes hepsini, kes kes kes. Klip al burayı. Oyna, devam et. Tut birliği, Paris düştü. İçinde küçülmüş Magesi. Paris'ti. Malisli Paris düştü. Oyna. İzzet Bagovic Malisli. Al klip kanka burayı. Şunu da kes.
Kanka on altı M para var zaten. Kaç vereceğim şu an.